Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. A Y T Coğrafya'da sorularla full tekrarda sizinle yeni bölümdeyiz. Bu bölümde on ikinci sınıftaki doğal ve beşeri sistemlerle ilgili işte ekstrem olaylar, bununla beraber işte ulaşım teknolojisi, e, turizm gibi temel konuları içerisinde barındıran sorularımızı çözeceğiz ve çok güzel sorularla tekrarlarımıza devam edeceğiz. Siz bu soruların hepsine e, bu kanalın oynatma listesinde sırasına göre bulabilirsiniz, unutmayın. Aynı zamanda P D F'lerde bu videoların açıklama kısmında mevcut. Onları da indirip önceden soruları çözebilirsiniz diye. Hadi bakalım, lafı daha fazla uzatmayalım ve ilk sorumuzla sizlerle başka, e, başlangıç yapalım burada. Şöyle kalemimi seçeyim. Hadi bakalım ilk soruyla başlangıcımızı yapalım. Diyor ki soruda bize, e, yukarıda verilen ekstrem doğa olaylarından hangilerinin meydana gelmesinde insan etkisinden söz edilebilir? İnsanı hedef alarak düşüneceğiz. Yani bu olayın gerçekleşmesinde insan bir şeyler yapmış olabilir. Mesela bunlardan biri nedir bizim için? Kuraklık. Çünkü insanın yanlış işte tarım sulama politikası, bununla beraber doğaya aşırı zarar vermesi, işte kullanmış olduğu sanayi devrimiyle beraber özellikle aşırı böyle sanayileşme, fabrikalaşma ve doğaya aynı zamanda toprağa vermiş olduğu aşırı zarar buna sebebiyet verebilir. O zaman ben kesinlikle burada insan etkisinin olduğunu ifade edebilirim. Bu benim için kesinlikle var. Tsunami. Sizce insan tsunami yaratabilir mi? Tsunami yani dev dalga dediğimiz unsurlar özellikle belirgin olarak dep- depremden sonra okyanus tabanlarında meydana gelen sismik hareketlerden sonra dalgaların yaratılmış olduğu ve kıyıya vurmuş olduğu e, bu yapılardır. Peki insan bunu yaratabilir mi sizce veya bir etki unsurundan söz edilebilir mi? Hayır. Bu yüzden tsunami'nin ortaya çıkmasında insan etkisi söylenemez. Peki asit yağmurlarına gelelim. Asit yağmurları biliyorsunuz ki biz e, havaya bırakmış olduğumuz sera gazlarının etkisinden meydana geliyor. E, sizin işte fabrikalardan, işte sıkmış olduğunuz parfümlerden, arabaların egzozlarından çıkan zararlı gazlardan ve kısacası bizim için bu karbonların oldukça artmasından ötürü meydana gelen yağmurlardır. Zararlı yağmurlardır. İnsan etkisinden söz edilebilir. Bize edilebilir dediği için o zaman bir ve üç D seçeneği sorumuzun doğru cevabı, unutmayalım. İkinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda gösterilen alanlarda gelişen turizm çeşidi aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Mesela ben şuraya baktığım zaman Bursa Uludağ falan görüyorum. İşte Palandöken'in olduğu yere görüyorum. Kartalkaya'yı falan görüyorum. Buralar bizim için yayla, kayak, botanik, dağcılık mı, turizm mi? Pardon, e, kültür mü? Hangi turizm çeşidine girer? Bunlar e, özellikle kış turizmde kayak turizmini yapmış olduğumuz yerlerdir. Eğer haritada bu şekilde işaretlenirse lütfen kayak turizmini işaretlemeyi unutmayın. İkinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Üçüncü sorumuza devam edelim.
Diyor ki doğal ve beşeri unsurların ölçülüp sınıflandırıldığı bölgelere şekilsel bölge denilirken ekonomik ve kültürel yönden yerel, bölgesel, ulusal ve küresel çapta diğer bölgelerle etkileşim gösteren bölgelere biz işlevsel bölge diyoruz. Peki bu bağlamda baktığımızda değerli kardeşlerim, buna göre diyor gibi bölgelerden hangileri işlevsel bölgelere örnek gösterilemez? Ben peki işlevsel bölgeleri nasıl ayırıyordum? İşte yerel, bölgesel, ulusal, küresel çapta e, temelinde etkileşim içerisinde olan bölgelerdi. E, o zaman e, Doğu Karadeniz Proje Bölgesi bir etkileşim bölgesi mi? Bir etkileşim niteliği gösteren bölge. O zaman burası işlevsel mi? Evet, burası işlevsel. Bu benim için kesinlikle var. İkinci olarak Doğu Anadolu Dağlık Bölgesi diyor. Ben ne dedim? Doğal ve beşeri unsurların ölçülüp sınıflandırıldığı bölgelere şekilsel bölge diyorum. E, bu doğal özellik gösteren bir bölge. O zaman benim için şekilsel bölgedir. Devlet Su İşleri Bölge Müdürlükleri. Bunlar bakın yerel, bölgesel, ulusal ve küresel çaptaki niteliği gösteren bir işlevsel bölge niteliğini taşır. Yine TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu Bölge Müdürlükleri de işlevsel bölgeler içerisine bu bağlamda girmektedir. O zaman bir, üç, dört benim için işlevsel bölgeler arasında yer alırken Doğu Anadolu Dağlık Bölgesi doğal ve beşeri ki doğal özelliğine göre birbirinden ölçülüp sınıflandırılacaktır. Bir e, şekilsel bölgedir. O zaman yalnız iki B seçeneği sorumun doğru cevabı. Bir sonraki sorumuza gelelim. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de karayolu ulaşımının demiryolu, deniz yolu ve hava yolu ulaşımının türlerine göre daha çok gelişmiş olmasının nedenleri arasında gösterilemez diyor. Yani karayolu niçin bu kadar çok gelişti? Ee, bunun sebepleri neler? Hangisi olmaz? Mesela karayolunu düşündüğümüz zaman sizce karayolunda yol yapım maliyeti düşük olabilir mi? Olamaz değil mi? Mesela hava yolunda herhangi bir yol yapmaya gerek var mı uçak için? Ben havaya şu yolu yapayım da böyle gitsin veya deniz için. En fazla hani e, insan e, yapımı kanallar açılabilir. Yolu daha çok kısaltmak babında. E, deniz ve havayı ele aldığımız zaman karayolunda demek ki maliyetler öyle çok da düşük değil. Hele hele Türkiye'nin e, temel yapısını düşündüğümüz zaman, yani dağlar biliyorsunuz doğu batı uzantılı uzanıyor. E, ne oldu? Akdeniz'de Karadeniz'de paralel uzandığından ötürü iç kesimlerden e, kıyılara uzanabilmek veya kıyılardan iç kesimlere uzanabilmek için geçitler açıyorsunuz. Maliyet daha da arttı. O zaman bunu kesinlikle söyleyemezsiniz. Her yere ulaşabilmesi en büyük avantajlarından biridir karayolunun. Daha güvenli olması diyor. Şimdi sizce karayolu daha güvenli olur mu? Mesela biz uçaklardan falan çok korkarız böyle. İşte uçağa binersek ya düşersek vesaire diye. Halbuki son on yılın Türkiye'sini ele alalım. Ölümlü uçak kazası çok çok azdır. Halbuki her gün Türkiye'de karayolunda yüzlerce, binlerce insan hayatını kaybetmektedir. Bu yüzden öyle karayolu çok da güvenli değil. Ne oldu sorumuzun doğru cevabı? bir ve üç bizim için gösterilemez. Bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi İzmir'in turistik yerlerinden değildir? Efes Antik Şehri, Tarihi bakımından İzmir'in önemli e, turistik yerleri arasında. Kuşadası önemli bir e, hani yaz turizmi alanıdır. Ancak İzmir'de değil, Aydın'dadır. Selçuk, Şirince gerek tarihi yapısından ötürü, özellikle Şirince'de de biliyorsunuz e, böyle alkole dayalı önemli şaraplar falan yapılıyor böyle. E, bu bakımdan tarihi bir alan. E, Çeşme yaz turizmi, Bergama e, tarihi turizmden ötürü İzmir'de, ancak tekrar söylüyorum Kuşadası Aydın'da bulunmaktadır. E, bir sonraki sorumuza gelelim. Batman şehrinin gelişip büyümesinde öncelikle ekonomik faaliyet sorulmuş bize. Bakın Batman bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İluh adında bir demiryolu istasyonu iken iki bin on altı yılında yaklaşık olarak dört yüz yirmi bin nüfuslu bir şehir olmuş. O zaman bu bağlamda ben Batman'a baktığımda e, ne diyebilirim? Batman'da biliyorsunuz Türkiye'de petrol çıkarılıyor değil mi? E, petrol çıkarmasından ötürü zaten yeraltı kaynağı e, bakımından zenginleşecektir. Mesela aynısı Zonguldak için de geçerli. Yani soru Zonguldak üzerinden de sorulabilir. Nasıl sorulursa sorulsun. Demek ki burada bizim için enerji kaynakları, yeraltı kaynakları bunlar bu şehirlerin gelişmesinde önemli. Bir sonraki sorumuza gelelim. Buna göre öğrencilerin verdikleri cevaplardan hangisi yanlıştır diyor. Peki öğretmen ne sormuş? İbrahim öğretmen sınıfta öğrencilerden Güneydoğu Anadolu Projesi'nden sonra gerçekleşen değişiklikler hakkında bilgi istemiş. Yani GAP'ın özellikle Güneydoğu Anadolu'da gerçekleşmesinden sonra bölgede neler gerçekleşti? Bir defa elektrik üretimi arttı Atatürk Barajı'ndan ötürü. İki, bölge halkının geliri arttı. Çünkü tarımda sulama imkanı artınca halkın cebine para girdi. Bununla beraber tarımda sulama yapılan alanlar arttı. Aynı zamanda bölge dışına göç azaldı. İnsanlar o alandaki işlerde istihdam edilmeye başlandı. Ancak GAP'ın yapılmasıyla beraber mesela pamuk ekim alanı artmış, pamuk tarımı çok ön plana gelmiştir. Ee, ama buğday, mercimek e, kurak alanlarda daha fazla e, ekim alanı artan e, tarım ürünleridir. Sulama artınca e, buğday ve mercimeğin ekim alanı e, daralacak. Sulamaya ihtiyaç duyan işte pamuk gibi, yine buna benzer e, temel tarım ürünleri gibi ürünler daha fazla ekilecektir. Bu yüzden C seçeneğini söyleyemem. Bir sonraki sorumuza gelelim. Batı Anadolu dağları doğu ve batı yönde uzanan kırılmalar ile oluşmuş horst alanlardır. Bu dağların arasında graben denilen çöküntü alanları bulunmaktadır. Mesela bu horstlar arasında işte sen e, hani e, Yunt Dağları'nı, işte e, bununla beraber e, Kaz Dağları'nı vesaire gösterebilirsin. E, peki grabenler arasında neler var? Bu çöküntü havzaları arasında işte Büyük Menderes, Küçük Menderes gösterebiliyorsun değil mi? Peki bu durumun verilenlerden hangileri üzerinde etkisi vardır diyor. Şimdi bu bağlamda baktığımız zaman değerli kardeşlerim, e, dağlar nasıl uzanıyormuş? Doğu batı e, yönde uzanan bir kırılmayla uzanıyor. Şimdi Türkiye haritasını düşünelim. Şöyle bir kutumuz Türkiye olsun. Peki dağlar da e, doğu batı uzantılı bu şekilde uzanıyorsa, biz Akdeniz ve Karadeniz'de hani e, kıyılardan iç kesimlere gelirken e, çok zorlanacağız. Ancak Biz bu graben alanlarını kullanarak ne yapıyoruz? Ege'den iç kesimlere ulaşırken çok daha rahat bir şekilde ulaşımı sağlayabiliyoruz. Bununla beraber sadece bizim ulaşımımız mı önemli? Hayır. Denizel hava kütlesi de iç kesimlere çok rahat bir şekilde gidebilir değil mi? O zaman bu kesinlikle var. Karayolların doğu batı yönünde uzanması e, önemli bir etken. Bu da e, onu kolay bir şekilde sağlar. Bir de İzmir Limanı'nın art bölgesi daha geniş olur. Yani art bölgesi ulaşılabilecek e, en uzak noktada daha bir geniş şekilde yaşatır. O zaman bir, iki, üç sorumuzun doğru cevabı. Devam edelim. Ülkemizde turizm çeşitliliği üzerinde mağaralar önemli bir potansiyel oluşturmaktadır. Ve diyor ki harita üzerinde gösterilen alanların hangisinde mağara turizminin diğerlerine göre daha fazla geliştiği söylenebilir? Şimdi mağaraları biz ağırlıklı olarak karstik bölgelerde görebiliyoruz. Çünkü e, hani erimeden ötürü ve e, yeraltı sularının etkinliğinden ötürü biz mağaraları e, karstlaşmış arazilerde daha fazla görebiliriz. E, Türkiye'de karstik arazileri hele hele e, jipse bağlı değil de e, biraz daha e, karstik arazilerde kirece bağlı e, karstlaşmayı Akdeniz havzasında görürüz. Bu yüzden Teke Taşeli yöresinin e, bulunduğu, Antalya'nın bulunduğu şu bölge bizim için olmazsa olmazdır mağaralar için. E, bu yüzden e, sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur. İşte İnsiyu mağarası değil mi? Birçok mağara var. E, o bölgelerde gördüğünüz mağaralar arasında. Ülkemizin orta e, ortalama e, yükseltisinin fazla ve yer şekillerinin engebeli olması. Bununla beraber karayolu ve e, demiryolu yapım maliyetinin yüksek e, olmasına, bir de orada şeyi de söyleyeyim. Karain mağarası bazen sorularda geliyor. Karain'i de gösterelim burada. UNESCO Miras Listesi'nde olmaktadır. Aklımda da o takılmış <laughs> sözcüğü getiremedim. UNESCO Miras Listesi'nde yer almaktadır. Hani Paleolitik döneminin önemli bir mağara yerleşkelerinden biridir ki e, bu bağlamda Karain de sorulabilir. Hani haritada verilmez. Direkt olarak isim de sorulabilir. Karain'e gidersin, tamam mı? Unutma. Diyor ki buna göre ülkemizde aşağıda verilen yerlerin hangileri arasında aynı uzunlukta ve aynı genişlikte yapılacak olan demiryolu maliyetinin daha düşük olması beklenir. Ne diyor? Ülkemizin ortalama yükseltisinin fazla ve yer şekillerinin engebeli olması karayolu ve demiryolu yapım maliyetinin yüksek olmasına neden olmuştur. Şimdi ben bir demiryolu yapacaksam o zaman yükselti ve engebenin az olabileceği iki saha arasında yaparsam e, maliyeti çok daha düşük olur. O zaman bu bağlamda düşündüğümde, bu bağlamda ele aldığımda. Şimdi Antalya-Konya arası dağlar denize paralel uzandığından ötürü Antalya-Konya arası gidebil- e, gidebilmek için benim geçitleri kullanmam lazım. Yine Rize-Erzurum arası gidebilmek için Rize Karadeniz kıyısında ve Erzurum'da çok yüksek engebeli bir alanda geçitler lazım. Birçok yol yapım maliyeti lazım. Sinop-Ankara yine bu e, bizim için geçerli. Ya Karadeniz'den ne yapıyorsun? İç Anadolu'ya gitmeye çalışıyorsun. Ancak Ege bölgesinde az önce çözmüştük bu soruyu. Hani İç bölgelere gitmek, graben sahalarını kullanarak ve oradaki akarsu havzalarını kullanarak bizim için çok rahattır. Çünkü dağlar denize dik uzandığından ötürü bu dağlar arasındaki sahayı kullanmak oldukça önemli. İzmir, Afyonkarahisar arasında çok zor olmaz. Muğla'da yine e, Isparta'ya geçmek isterken e, geçitlerle sağlanır. Çok da zorlaşır burada. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Evet. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi ülkemizin ihracat gelirleri içindeki payı diğerlerine göre daha azdır? Şimdi ihracat, ithalat. Aklınızdan şöyle gelebilir. İthalatı da şuraya yazalım. Bazen oluyor sınav heyecanında buradaki kavramlar e, karıştırılabiliyor. İhracatta şu at sözcüğü aklınıza gelsin. Yani mal sizde, siz atıyorsunuz. Siz satıyorsunuz. Burada da al. Siz alıyorsunuz, tamam mı? Yani ihracatta sen üretiyorsun, yurt dışına satıyorsun. İthalatta yurt dışında üretilen malları alıyorsun. O zaman hangisi daha az diyor. Tekstil sanayinde gelişmişiz. İhracatın önemli bir e, payını buraya veriyoruz. E, yine demir çelikte gelişmişiz, beyaz eşyada, motorlu kara taşıtlarında bunlarda sıkıntı yok. Ancak fosil yakıtlar bakımından, yani e, doğal gaz, petrol bakımından oldukça fakiriz. Bu yüzden ülkemiz ithalatının büyük bir kısmını fosil yakıtlara harcamaktadır. Bu yüzden fosil yakıtları ihracatta büyük bir pay olarak gösteremez. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Diyor ki aşağıdaki limanlardan hangisi yeryüzü şekillerine bağlı sebeplerden dolayı en az gelişmiştir? Şimdi Sinop, Trabzon, Samsun, e, Zonguldak ve Mersin verilmiş. Dikkat ederseniz verilen e, liman kentleri bizim için e, Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde yer alan liman kentleri. Karadeniz ve Akdeniz'de ortaklaşa problem durumumuz ne? E, burada dağlar denize e, paralel uzandığından ötürü kıyılarla iç kesimler arası bağlantının geçitlerle sağlanabilmesi ve sıkıntı yaşanabilmesi. Şimdi Trabzon'da, Samsun'da, Zonguldak'ta, Mersin'de gerek geçitler, e, gerekse sağlanan temel unsurlardan ötürü bunları sağlayabiliyoruz. Ancak Küre Dağları'nın hemen pardon Sinop, e, Sinop'un hemen ardında Küre Dağları var. E, hemen yakın. Bu yüzden doğal sebeplerden ötürü diğerlerine nazaran Art bölgesi hani çok çok gelişmiş değil. Belli bir paya da sahip değil. Geçitlerle de sağlama niteliği çok az. Bu yüzden Sinop diğerlerine nazaran daha az gelişecektir, unutmayalım. Devam edelim, bir sonraki sorumuza gelelim. Kentleşme hızı e, ekonomik faaliyetlerin geliştiği yerlerde az gelişen yerlere göre daha hızlı olmaktadır. Buna göre diyor e, verilen yerlerin hangi ikisinde kentleşme hızı diğerlerine göre daha azdır? Şimdi kentleşme hızını düşündüğüm zaman ben e, Çatalca Kocaeli Yarımadası'nda oldukça fazla. Kocaeli, Sakarya, İstanbul'da düşündüğünde feci. Hatta Türkiye'nin en fazla e, kentleşme hızının e, ve e, nüfus miktarı sayısının olduğu yerler değil mi? Ergene Havzası'nda az. Taşeli Platosu deniliyor. Taşeli Platosu da az çünkü e, karstlaşmadan ötürü ve buradaki ekonomik faaliyetlerden ötürü azdır. Ancak Çukurova tarımsal faaliyetlerden ötürü aynı zamanda İstihdam unsurunun çok fazla olmasından ötürü işte Adana, Mersin o civarın olduğu yer fazla nüfuslanmıştır. Bu yüzden bir ve dört fazla ama iki ve üç burada az olur. D seçeneği doğru cevap. Bir sonraki soruya bakalım. Yukarıda verilenler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi hızlı nüfus artışına karşı alınabilecek önlemlerden değildir diyor. Bakalım. Önümüzdeki kırk yıl içinde dünya nüfusuna iki milyar insanın daha ekleneceğini düşünüyoruz. Gıda, su ve barınağa ihtiyacı olan, iklim değişikliği nedeniyle bu ihtiyaçları daha da acil hale gelmiş iki milyar insan. Eğer hemen önlem alınmazsa elimizdeki imkanlar ihtiyaçları karşılayamayacağı için dünyada milyarlarca insan susuzluk, açlık ile kötü yaşam koşullarının yanı sıra kuraklık, yiyecek kıtlığı, kentleşmedeki sefalet, göçler ve hızlı tükenen doğal kaynaklar nedeniyle çıkan çatışmalara karşı karşıya kalacaktır. Şimdi ben bu bağlamda baktığım zaman e, hani bu nüfusu kontrol altına alabilmek için hangisini yapamam? Mesela aile planlaması yapabilirim. Hani e, çok fazla çocuk yapma, belli bir plan e, e, dahilinde hareket et. En azından aşırı nüfuslanmanın önüne geçebilirim. Yaşam seviyesini yükseltirsem insanlar mesela ne yapıyor? Niye çok çocuk yapıyor? Tarım topraklarında bunu çalıştırabilmek için. Hani fazla çocuk fazla para demek. E doğal olarak o kişi kendi fakirse e fazla çocuktan işte bunları çalıştırarak para elde edelim algısını e, sınırlandırabilirsin. Evlenme yaşı sınırlandırılırsa burada önemli bir e, nitelik olarak gösterilirse, bir e, devlet politikası haline getirilirse ve eğitim olanakları da artırılırsa eğitilmiş insan da hani e, bakabileceği, büyütebileceği çocuk sayısına sahip olmak ister. Geçip on tane çocuk yapmaz. Ama doğum kontrol yöntemlerini sınırlandırılırsan normalde doğum kontrol yöntemlerini kullanman gerekir. Hani nüfusu belli bir sayıda tutabilmek için. Ama sen bunu sınırlandırırsan aksi olur değil mi? Bu yüzden A seçeneğini söyleyemezsin. Doğru ifade neydi? Doğum kontrol yöntemlerini kullanabilmekti. Bu olması gerekirdi. Tam karşı ifade kullanılmış. Türkiye'de doğal ve kültürel özelliklerine bağlı olarak milli park alanı ilan edilerek koruma altına alınmış alanlar bulunmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğal güzellikleri nedeniyle milli park olarak ilan edilmiş alanlar arasındadır? Neye göre? Doğal güzelliklerine göre. Efes antik, tarihi yani kültürel. Truva, tarihi kültürel. Başkomutanlık Tarihi Milli Parkı, tarihi kültürel. Nemrut Dağı Milli Parkı, tarihi kültürel. Ancak Karagöl Sahara Milli Parkı, bakın gölden bahsediyorsun zaten. Doğal güzelliklerine göre. Bu yüzden D. Yukarıdaki dünya haritasında işaretli alanların hangilerinde tropikal fırtınalar görülmez deniliyor. Tropikal fırtınaları ben sıcak kuşakta görebiliyorum. Ekvator ve çevresinde. E bak burada Meksika ve Orta Amerika'nın bulunduğu alan gösterilmiş. E burada görebiliyorum. Ancak bir numaralı Kanada ve üç numaralı Rusya'nın kuzeyi olan alanlarda tropikal fırtınalar görülmez. O zaman bir ve üç D seçeneği doğru cevap. Bakalım.
Aşağıda verilen şehirlerimizden hangisinde kaplıca turizmin geliştiği söylenemez diyor. Neymiş mevzu? Ülkemiz jeotermal kaynak potansiyeli bakımından Avrupa'da birinci sıradadır. Ülkemizde kırk altı ilde yüz doksan civarında kaplıca tesisi bulunmaktadır. Bu bağlamda baktığımız zaman e, hani Türkiye'nin de fay hatlarını düşündüğümüzde hani Batı Anadolu, Kuzey Anadolu ve Doğu Anadolu. Mesela e, Yalova, e, hani burada Batı Anadolu ile Kuzey Anadolu kesişme noktasında. E, bununla beraber Ankara'da e, kaplıca görebiliriz. E, Afyonkarahisar'da ve Kütahya'da değil mi? Yine mesela e, Aydın Germencik'te, Denizli Sarayköy'de bunların tesislerini de görebiliyorsun. E, böyle söyleyelim. Ankara Kızılcahamam'da mesela kaplıcalar var. E, bunlar var. Ancak ve ancak değerli kardeşlerim, e, Karaman'da bu söz konusu değil. Karaman'da kaplıca turizmi gelişmemiştir. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Bir sonraki sorumuza gelelim. E, aşağıda verilen kıtalardan hangisinde e, kuraklığın insan faaliyetlerine olumsuz etkisinin görülme olasılığı daha azdır? Yukarıda kuraklıktan bahsetmiş. Geniş halde bundan e, verilmiş. Şimdi dünyada doğal halde çölün bulunmadığı ve kuraklığın da belirgin olarak bu şekilde yaşanmadığı tek bir kıta var. E, yani insanların da belirgin olarak yaşadığı o kıta da Avrupa kıtasıdır. Burada göremezsin, tamam mı? Asya'da mesela Büyük Sahra, işte Afrika'da, işte Çad'da, diğer Nijer'de, burada çöllük alanları görebilirsin. Afrika'da. Yanlış ifade ettim. <laughs> Asya'da Büyük Sahra dedim. Hatalı bir ifade kullandım. Afrika'da, ben de diyorum ya bir yerde bir hata yaptım. Afrika'da Büyük Sahra, özür dilerim. İşte Asya'da Gobi, Taklamakan, yani bizim Orta Asya çöllerini görebilirsiniz. Okyanusya, Avustralya'da Victoria çölünü görebilirsin. Yine e, Kuzey Amerika'da, Amerika'da da Nevada çölünü görebilirsin değil mi? Ama Avrupa'da e, bu kuraklık alanını görmek mümkün değil. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Evet. Devam edelim. Yukarıda özellikleri verilen havalimanı hangi iki kentin e, arasında inşa edilmiştir deniliyor. Dikkatli bakalım. Yer şekillerinin engebeli olması sebebiyle deniz alanına dolgu yapılarak kurulmuştur deniliyor. Türkiye'nin de deniz üzerine kurulan tek havalimanı. Bu Milli Eğitim özellikle on ikinci sınıf kitabında böyle kazanım olarak yer alıyor. Notlarınız arasında bulunsun, sorulabilir. Ordu, Giresun Havalimanı'dır, tamam mı? Aklınızda bulunsun. Devam edelim. Türkiye'de akarsuların büyük bir bölümü rafting, kano ve nehir e, kaynağı için elverişlidir. Niçin? Türkiye'nin ortalama yükseltisi ve engebesi çok yüksek olduğu için ki bunlar da hani biraz daha aksiyon isteyen e, bir spor dalıdır. Hani su ne kadar akışkan ve sert bir şekilde akarsa e, bunları da çok rahat bir şekilde yapabilirsin. E şimdi Yükselti ve engebenin az olduğu yerlerde bunları yapmak mümkün değil. Bak adı üzerinde küçük menderes. Yani burada yatak eğimi o kadar azalmış ki artık akarsu menderesler çiziyor. Halbuki Manavgat'ta ki ben gittim yaptım çok güzeldir. İnşallah bir gün de siz de gider e, rafting'i yapabilirsiniz. Çoruh'ta, Göksu'da, Köprüçay'da e, bunlar yapılabiliyor. Ama e, düzlük alanlarda, e, yatak eğimi azaldığı alanlarda bunu yapmak mümkün değil. Sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdaki ekstrem doğa olaylarından hangisi Akdeniz Havzası e, çevresinde görülmez? Ekstrem doğa olayları nedir? Hani e, temelinde hiç olmayacak bir yerde meydana gelen e, bir doğa olayıdır. Biz buna ekstrem doğa olayı deriz. Şimdi Akdeniz'de volkanizma, deprem, kuraklık, sel belirgin olarak görülebiliyor. Ancak Akdeniz'de tropikal siklonlara rastlanılmaz. Çünkü adı üzerinde tropikal, ekvatoral, sıcak kuşakta görülüyor bunlar. E, Akdeniz orta kuşakta yer aldığından ötürü biz burada bunları göremeyiz. Yukarıda verilen durumlardan hangilerinin ekstrem bir deprem sonucunda meydana gelmesi beklenir diyor. Bakın ekstrem bir deprem meydana gelirse kıyı çizgisi değişebilir. Bununla beraber akarsu yatakları değişebilir. Ancak buzul kütlelerinin erimesi deniliyor. Buzul kütlelerinin erimesi e, depremle değil tamamen atmosferik olaylarla, sıcaklıkla veya insanın e, doğayı bozmasıyla, küresel ısınmayla meydana gelebiliyor. Bu yüzden ikiyi alamam. Beklenir dediği için bir ve üç D seçeneği cevap. Bunu da çözmüş olduk ve son sorumuza gelelim. Son sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de bölgesel kalkınma projelerinin uygulanmasının temel hedeflerindendir deniliyor. Biz bölgesel kalkınma projelerini kullanırken bir, bölgeler arası gelişmişlik farkını azaltmak istiyoruz. Mesela GAP projesini yapıyoruz. Amaç Güneydoğu Anadolu'da da ekonomik kalkınmayı gerçekleştirebilmek. Yine doğal kaynakları ekonomiye kazandırmaya çalışıyorsun. Ancak işsizliğe bağlı nüfus hareketlerini hızlandırmak değil, azaltmaya çalışıyorsun. Çünkü biz GAP sorusunda ne demiştik? Bu proje yapıldığında bölge dışına göç azalıyordu. Bunu hızlandırmıyorsun. O zaman bir ve iki C seçeneği doğru cevap. Soru çözümlerimiz devam edecek. Gelecek soru çözümüne tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Unutmayın, kanalımızın oynatma listesi bir hazinedir. Mutlaka buradan istifade etmeyi unutmayacağız. Hadi bakalım. Hepinize selamlar, saygılar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.